Ben Serik Akçapınar Köyü'nden Fedai Şak. Bundan bir ay kadar önce benim domateslerim hepsi böyle sapsarıydı. Ama şimdi ortamı görüyorsunuz. İçinde çok nadiren böyle bir şey kaldı. Bunun tek şeyi Goldenes ürünleri. Ben ona borçluyum. Önce Allah'ın, sonra Goldenes ürünlerinin şeyine, etkisine borçluyum. Ve şu çiçeklere bakın. Şu çiçek yapısına. Bana bunu Goldenes ürünlerini daha önce tavsiye ettiler. Ama ben kulak asmadım. Fakat kulak asmak gerekiyormuş. Bu ürünü verdikten sonra işte domatesler bu çok müthiş bir gelişme sağladı. Goldenes'i çıkaran vatandaşa teşekkür ederim.